Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün dostlarım klan oyunları başladı ve bonus görevlerle geldiler arkadaşlar. Evet, almışlar bonus görevleri, ben o kadar demiştim almayın. Neyse, sıkıntı yok, zaten çıkıyor sürekli ve çok basit yüksek puanlı görevler ve bu şekilde 5 dakika 10 dakika gibi sürelerde klan oyunlarını tamamlayabilirsiniz. Yani artık eskisi gibi 4000 puan falan çok basit arkadaşlar. Zaten birlikte yapacağız. Hatta bu videoyu kesip biçebilir miyim? Deneyeceğim şansımı. Bir şu kısmı bir hazırlığımı bitireyim. Hadi isterseniz sayacımızı başlatalım ve hızlı bir şekilde ben ilk başta şundan başlayacağım. Diyor ki büyü kullanmadan yıldız kazan. Çok basit, büyüleri kullanmayacağız. %50 tamamlayıp çıkacağız. Bu arada olabildiğince de şöyle bir şey var. Ben biraz kupam yüksek, efsane lige çıkmak istemiyorum. Bunu da <laughs> bilincinde olduğum için şöyle olabildiğince sakin bir şekilde şuradan sağa solda ejderlerden birer tane şöyle bıraksam. Tamam mı? Şöyle gönder. Şöyle yolla, duvar yıkıcılarımı gönder, valkürlerimi yolla, ne bileyim büyücüler, cartlar, curtlar hepsini göndereceğim. Hiçbir şey atmayacağım. Koruyucunun özelliği, kralın özelliği. %30'a gel, 35'e kadar geldik zaten. Şöyle hemen bir de kraliçenin özelliğini patlattık mı? Bunlar büyülerden sayılmıyor. Büyü kullanmadık. %50'yi geçtim mi çıkacağım ve 500 puanımı tamamlamış olacağım bu şekilde. Bu arada dostlarım yine ufaktan bir hatırlatma. Olur da oyun içi altın bilet, arka plan, kostüm veya etkinlik bileti de alacaksanız içerik üretici kodumuz CLASH TUBER. Bunu da böyle yazarak beni destekleyebilirsiniz. %50'yi geçtim şöyle. Hemen hızlı bir şekilde ilk 3 saldırı boyunca. Tamam, anlaşıldı. Şöyle %53 saldırı zaten efsanelik için bizim sınırımız. Şöyle yapacağım. Şurayı gönder ejderleri, tamam mı? Şuradan da uçan kışla, buz golemi, ne bileyim bunları gönder. Şöyle sağ iyice temizlesinler. Tamam mı? Şöyle duvar yıkıcı yat, kral kraliçe koruyucu. Şöyle bir duvar yıkıcıyı dağıtacağım dostlar. Şöyle şampiyonu gönder. Geriye kalan askerleri yolladım. Kralın özelliğini ben bu noktada basmazsam ben ne zaman basacağım be kral, değil mi? Şöyle koruyucunun özelliğini yapıştırdım. Güzel, şampiyonun özelliğini bas. Hızlı bir şekilde, çünkü belediye binasına doğru kayacak birazdan. Süpersin. Tertemiz. %50 mi aldım mı? Aldım. Aldım. Yıldızımı aldım mı? Aldım. Tamamdır. Çıkıyorum. Şöyle ikinci görevi bitirmiş oldum. Hemen ardından üçüncü göreve geçiyorum. Şansınıza belediye binasının yakınlarına. Aa, çok güzel. Bak mesela şöyle tak tak tak. Tüm ejderleri gönder abicim. Şöyle. Yolla. Yolla. Hepsini yolla. Ne var ne yok. Bunları gönderiyorsun. Koruyucunun özelliğinde basıyorsun. Şöyle tertemiz belediye binasında aldık mı? Bitti zaten. Bir şey kalmadı. Güzel. Bu hesapların burada ne işi var çok merak ediyorum. Şöyle çıkışımızı verebiliriz ve 500 puanımızı tamamladık. Şimdi ardından bakıyorum 4 bu bonus görev. Mesela 450 puan diyor ki tazı kullan. Şimdi tazıyı ne yapacağım? Şu şekilde hemen bir iki tane silsem tazı alabiliriz en azından dostlar. Tamamdır. Şöyle yeterlidir. Bu şekilde bonus görevler var ve 450 puan sabit puan dostlar, bilginiz olsun. Ve bu şekilde tek saldırıda 450 puanı bitirebiliyorsunuz. Aa abi çıktı bile. Süper. Daha ne isteyeyim? Böyle gönder.
Tamam mı? Ejderleri yolla. Şuradan koruyucunun özelliği. Şuradan geriye kalan ejder askerlerimi de göndereyim. Tamamdır. Şöyle kral ve şampiyonun özelliğini kullandım mı? Bak tazıyı da kullandık ya. Tertemiz. Çıkışımı verebilirim. Güzel. Yani ganimete ihtiyacım yok. Benim amacım hızlı hızlı bitirmek. Şöyle tamamlandı. 450 puanımız geldi. Şimdi bakıyorum başka var mı? Mesela 5 seviye kraliyet şampiyonu. Çok basit. 5 seviye kraliyet şampiyonunu şu şekilde halledeceğiz. Hemen bir tane şampiyona bir kraliçeyi yollayacağım. Bitti gitti. Şampiyon tabi varsa mesela bazı hesaplarda minyon prens oluyor maalesef bu şekilde. O yüzden çıkıyorum sonraki rakibe. Bakalım var mı? Genelde şampiyon bulmak eskisi kadar kolay değil. Şöyle kral, kraliçe, koruyucu. Şöyle özelliğini yapıştır. Tamamdır. Şöyle kralı koruyucunun yerini alabilir miyim bu arada? Görevi de tamamlamış olduk da şöyle kralı koruyucunun yerine şöyle mi olması gerekiyordu? Bir dakika tekrar kontrol edeyim. Hadi abicim. Hadi abicim, zaman şansıma tüküreyim, bu kadar da uzun aramazsın. Kralı bir tık daha sola kaydırmam lazım. Neyse bak bir tane daha geldi. Bebek ejder diyor. Mesela bu sefer tazıyı siliyorum dostlar. Bebek ejderi alacağım. Şöyle bir bebek ejder. Şöyle bir ejderimizi de hemen sağa katsak bizim için okeydir. Tamamdır. Şöyle gerisini tamamlamayacağım. Şöyle rakip aranıyor. Bu şekilde 450 puanları tamamlayacağız ve iki saldırıda da 900 puan almış olacağız. Şöyle geç abicim. Hızlı yıldız alabileceğim bir köy olsa çok güzel olacak. Hadi abicim. Normalde çok hızlı çıkar biliyor musunuz köyler? Şöyle buz golemini önden, kral kraliçe koruyucu. Şunları gönder. Bebek ejderi yolla. Şöyle ejderler, her şeyi yolladım. Şöyle bir öfke büyüsü atacağım ama atmaktan vazgeçtim. Şu noktaya bir görünmezlik atabilirim. Kralın özelliğini kullan. Şampiyon özelliğini kullan. Şöyle bunu da gönderdik mi tamamdır. Hemen oyalanmasın. Belediye binasına doğru ilerlesin. Çok güzel. Kraliçe de belediye binasına vuruyor. Mükemmel. Çıkışımızı verebiliriz. Artık verebiliriz. Çok güzel bebek ejderimizi de kullanmış olduk ve 450 puan daha geldi. Mesela böyle hızlı hızlı 450 puanları bitirerek dostlar madenci kullan diyor. Bebek ejderi sil, bir madenci. Hemen emriniz olur. Ejder alabiliyor muyum? Alamıyormuşum. Tamam, sıkıntı değil. Hemen bakalım. Yıldız tamamlayabilir miyiz? Zor abicim. Hiç yıldız tamamlamak için daha yakın böyle belediye binası köylere. Mesela burası olabilir. Şöyle uçan kışlayı bıraksam. Tamam, madenciyi gönder. Şöyle duvar yakıcı, duvar yakıcı. Buradan buz golemi, kral kraliçe, şampiyon. Şöyle gönder gitsin hepsini. Buradan hemen bizim misafir askerlerimizi gönderiyoruz. Geriye kalan askerleri gönder. Şöyle tamamdır. Koruyucuyu da yolladık mı? Okey. Şimdi şu noktaya abicim ne yapacağım biliyor musun? Şöyle kralın özelliğini <laughs> kullanacaktım. Yanlış oldu. Şöyle es geçeceğim. İçeri doğru yönlendirmek istiyorum. Çok güzel. Hepsi içeri doğru gelsin. Şöyle bir görünmezlik dağıtacağım. Şöyle bir öfke büyüsü. Tamamdır. Başka bir şeye gerek kalmayacak. Değil mi? Aynen. Belediye binasına doğru yöneldi çoğu. Çıkışımı verebilirim artık. Bitti bu kadar. 1 milyon da ganimet aldık ha. İyiymiş. Bakalım bir tane daha verecek mi? Abi 15 inşaatçı kulübesi. Almasa mıydım ya? Almasa mıydım? Niye diyeceksiniz? Çünkü eski mantıkla düşündüm. Zaten köşelerde olur, okçuları bırak, barbarı bırak vesaire. Şimdi içeriye koyuyorlar bu elemanlar.
Ama şöyle bir şey yapabilirim. Bir dakika. Bizde taktik çare tükenmez. Şöyle şuradan yıldırım alsam, tamam mı? <laughs> Yıldırımla hızlı bir şekilde halledebilirim. Mesela şöyle tak tak iki tane göndersem, bir tane daha yollamam lazımmış, tamamdır. İki tane de, üç tane buraya yolla. Üç tane de buraya yolla. Bitti. Bakalım kaç tane almış olduk. Mesela tek saldırıdan biraz da kupa düşmek istiyorum. 5 tane. Tertemiz. 3 saldırıda bitiyor. 2 saldırıda bitiyor. Bu saldırı yaptık. 3, 2 saldırıda bitiyor. Bakalım neredesiniz? İnşaatçı kulübeleri. Abicim buna 2 tane gerekir mi acaba? Yok, buna da 2 tane gerekmiyor. Şöyle attık. Buraya da 3 tane. Şuraya kralı göndereceğim dostlar. Başka var mı? Diğeri nerede? Diğeri. Göremiyorum. Aha da burada gördüm. Bir tane de olması gerekiyor ya. Şey kulübesi olacak. Yan köydeki Otto'nun kulübesi. Ben şu an göremiyorum. Buldum bir tane daha. Şöyle ama şöyle yapacağım. Şampiyonun özelliğini kullanacağım buraya. Herhalde bu kadar ya. Normalde şimdi 4 yazacak abi, biliyor musunuz? Bak çıkışımı vereyim. 9 oldu orası değil mi? 10 olmuş. Tamam, 5 tanesini almışız. Hemen hızlı bir şekilde rakip aranıyor. Bir 5 tane daha yaptık mı bitecek. Bak 8 dakikadır kayıttayım. Belki şu an bir kısmını kesmiyorum. 8 dakikadır kayıttayım abicim. 8 dakikadır. Yani neredeyse bitirmek üzereyim. Şöyle arıyorum. Bak 1, 2, 3. Şöyle gönderdim. Ardından şuraya şampiyonu yollayacağım. Çok güzel. Başka var mı? Başka bakıyorum köşelere. 3 tane yaptık. 2 tane yaptık şimdiye kadar. Abi ben bulamıyorum ya. Ha şu köşedeymiş. Kralı bırakabilirim buraya hızlı bir şekilde. Lan kralı bırakacağız. Kral gitti. Kulübü hariç her şeye vurdu ya, biliyor musunuz? Neyse şuraya da gönderiyorum. 3 tane tertemiz. Bu kadar. Çıkışımızı verebiliriz ve görevimizi bitirdik mi? Tabii ki bitirmiş olduk. Gayet iyi. Mesela kartal topu. 2 kartal topu yok et. Ama kartal topu bende yok. Kartal topu bende yok. Bir dakika, belki alabiliriz. Bir dakika, bir ihtimal. Belki belediye binası 15 falan çıkar. Kartal topulu. Yok, bunda yokmuş. Belediye binası 16 15 bekliyorum, bakalım arayacağız. Çok ararız sanki ama. Evet güzel. Oy abi bir dakika. Rekor mu geliyor? Bir dakika. Şöyle bir tane bıraksam. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Olay yani şey dışında şöyle bir tane daha bırak hızlı bir şekilde. Düşünüyorum ne yapabiliriz. Şuradan bir madenciyi bıraksam. Güzel. Şöyle bir tane daha bunu bırak. Onlar yukarı temizliyor. Olabildiğince dikkatli olmak istiyorum. Çok güzel. Bir duvar yıkıcı şu noktaya atsam. Ama abi o zaten patlayacak ya. Abi yapma. Klan kalesi çıkma kardeşim be. Klan kalesi çıkma be. Neyse yukarıyı temizlesin. Şöyle yapacağım. Bak koruyucuyu bırakacağım. Şöyle. Hemen bunları bırakıp öfkeyi patlatsam nasıl olur? Düşünmüyor da değilim. Şöyle bir tane daha göndersem. Hani içerisi açık, niye gitmiyorsunuz? Şöyle.
Açık değil mi yoksa? Şöyle bir duvar yıkıcı. Yo açık. Gitti. Şöyle iki tane gönderdim. Vallahi iki tane gönderdim ama şöyle ne yapmam lazım? Düşünüyorum. Bir büyücü bıraksam şöyle hızlı bir şekilde. Alır mısın orayı? Çok güzel. Birkaç vuruş yap. 2. Bir tane daha gönder. Hadi abicim. 3. Süper. Şunu gönderebilirim. Kara iksiri de aldık. Şimdi son iki tane kaldı ya. Bunu gönderip şöyle koruyucunun özelliğine basacağım. Hızlı bir şekilde aldım alacağımı. Alamazsam da yapacak bir şey yok dostlar. Hatta şöyle kralı da bırakayım. Bunu da bırakayım. Alamayacağız galiba. Kralın <laughs> özelliğini kullan. Şöyle kraliçeyi atayım mı? Bir ejderi at şöyle. Şu noktaya da kraliçeye bırakacağım. Tamamdır. Aldık alacağımızı ya. Bence 3 milyon 500 bin ganimet aldık arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Ben çok emin değilim ama bir 3 milyonumuz vardır be. Bir çıkalım, ne kadar almışız? 4 milyon. Abi çap patlat ekran görüntüsünü. Çok güzel. 20 bin kara iksir. <laughs> Oy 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 oy. Hani istesem denk gelmez. Yemin ediyorum istesem denk gelmez. Şöyle ganimete de biraz ihtiyacım vardı yani, ne yalan söyleyeyim. En azından son 3 inşaatçımı çalıştırmak için. Abi ben galiba o kartal görevini iptal edeceğim. Çünkü zaman kaybı oluyor benim için. Yanlışlıkla aldım. İşte öyle artistik yaparsanız olacağı bu. Mesela bakıyorum bak, bir tane daha bebek ejder görevi var. Şunu alabiliriz. 450 puan. Bak yine kartal görevi. Ya nefret ediyorum ya. Murphy kanunları dostlar. Bir şeyden vazgeçtiniz mi o olur o. Üstlenemeyeceksiniz. Neyse şöyle bebek ejderimiz var mı? Bebek ejderimiz yok zaten Allah'tan. Saldırı yapmadık. Şöyle bebek ejderimizi aldık. Tekrardan eşleşme bul diyeceğim. En azından umarım belediye binası köşede bir şeyde olur da hızlıca bitirin. Bak yine çıktı, görüyor musunuz? İstesem çıkmaz. Bak istesem çıkmaz. Şöyle gönder hepsini. Koruyucunun özelliği şöyle yapıştır. Belediye binası tertemiz. Çıkışımı ver. Bu kadar. Bebek ejderimi kullanmış oldum. 450 puan geldi. 810 yıldız hiç gerek yok. Onun yerine ben şunu alırım. 3 barınma alanı kadar büyü görevi bağışla. Gelirim şuradan yan köyüme geçer. İsteğimi atarım kendi görevimi. Oradan bir tane daha görev gelir. Şöyle gönder. Ama burayı bir temizlemem lazım. İsteği gönderdim. Ve hop şuraya girelim. Evet bu görev de tamamlandı dostlar. Hızlı bir şekilde bak yeti görevi geldi 450 puan. Bunu alırım daha iyi. Çünkü bu çok daha uzun ve 1500'lük görev geldi. Abi şaka mısın? Dur. Onu da yan hesaptan devam edeceğim. Yan hesaptan devam edeceğim. Bir dakika. Şöyle iyi. Ay ay abi şaka mısın? Şaka mısın sen? Hepsi bir de bir köşede. Abi ganimetin içinden geçeceğim resmen. Şöyle bir tane daha gönder bunu. Çok güzel. Başka var mı? Neydi görev lan? Yeti göreviydi. Ay şaka mısın iyi de ya. Heyecandan ne yapacağımı şaşırdım yemin ediyorum. O zaman <laughs> hepsini bırak şöyle hızlıca temizlesinler burayı, çıkalım. Yeti görevini de tamamlamış olacağız. Ve hala 1 milyon ganimet var bu elemanda.
<coughs> Dilim damağım kurudu yemin ediyorum. Yemin ediyorum dilim damağım kurudu. Birazcık daha alalım. 5000 kare iksir var. Beklesem mi? Şöyle yapacağım. Tamamdır, temizledik arkadaşlar. Şöyle çıkalım. 2.8 milyon aldık. Çok güzel. Şöyle tekrar Yeti'ydi değil mi? Şöyle bunu sil, bunu sil. Bir tane de Yeti alsam. Yeti görevinde zaten görünüyor orada. Hızlı bir şekilde rakip aranıyor. Çıkışımızı vereceğiz. İlk saldırıda tamamlamayı düşünüyorum. Aynen de öyle olacak. Şöyle yapacağız. Abi Yeti'yi şuradan bırak. Tamam mı? Bunu da buradan bırak. Duvar yıkıcıyı gönder önce bir. Diğer duvar yıkıcıyı gönder. Çok güzel. Geriye kalan askerleri şuradan yolluyorsun. Tamam mı? Başka da bir şey yapmaya gerek yok. Tamam, belediye binası görünmez olacak ama problem değil. Hiç problem değil. Şunları yolla. Tamamdır. Şuradan koruyucunun özelliğini patlat. Zaten belediye binasını herkes bir kere vurdu mu çıkışımızı verebiliriz. Evet, konuşamadım bir an. 1500'lük görev var. Onu heba etmeyeceğim şurada arkadaşlar. Yaklaşık 50. 350 puanlık görev var mı? 350 puanlık görev yok. Büyücüyü alayım şöyle. Hızlı bir şekilde bir büyücü, zaten büyücümüz var. Çok güzel. Şöyle hızlı bir şekilde bir büyücüden yıldız alıp çıkacağım zaten. Çok önemli. Bir de goblin vardı. Onu da hallederiz şimdi. Şöyle Yeti'yi falan bırakalım şuradan büyücülerle birlikte. Buradan da Valkürleri bırakacağım. Şuradan da kral kraliçeye şöyle orduyu bırakacağım duvar yıkıcılarla birlikte. Tamamdır. Başka bir şeye gerek yok şu an için. Şöyle ejderleri bırak. Onun dışında kralı biraz daha içeriye koyabilseydim çok güzel olacaktı ama içeriye doğru yönlendiremedim. Koruyucunun özelliğiyle birlikte şampiyonu patlattım. Belediye binasını alsın maksat. Amacım bu. Çok güzel. Bunu da hallettik ve çıkıyorum. Güzel. Büyücü görevi de bitti. Şöyle bakalım. 1000 puanlık o görev var ama onu almayacağım. Onun yerine Goblin görevini alırım. Çok daha benim için okeydir. Goblin'imizi aldık. Hızlı bir şekilde devam. Mesela şuradan hemen bir bunu atsam. Şöyle orduyu göndersem. Hepsini yolluyorum. Bak hiçbir şeye bakmıyorum. Hepsini yolla. Şöyle ejderleri gönder. Bunu gönder. Koruyucunun özelliğini patlat. Yani ordu sağa sola çok kayacakmış gibi hissettim. Şöyle. Sağa sola yıldırımlarımı da gönderdim. Maksat sağa sola çok kaymasınlar. Şunu yolladım. Kraliçenin özelliğini patlattım. Şu noktayı bir dondurma. Tamamdır, başka bir şey yok. Belediye binasında zaten alacağız. Ki bence %52 yıldız alacağız ama emin değilim. Şöyle çıkalım. Benim kupaya ihtiyacım yok çünkü dostlar. Bu görev de bitmiş oldu. Başka var mı? Hadi bakalım. Son 100 ya da son 50 puanlık bir görev. Onu da hangisini alsam? Bunu alayım la. Şöyle 150 puanlık bir görev ama bir şey olmaz. Şöyle iskeletimizi aldık. İlk çıkan köyde tamamlayacağız ve hemen hızlı bir şekilde bir yan köyüme de girmek istiyorum. O 1500 puanlık görevden sonra bir görev daha gelecek mi? Onu merak ediyorum açıkçası. O yüzden şöyle duvar yıkıcıyı gönder. Şöyle orduyu yolla abicim. Valkürler. İskelet büyüsünü gönder. Şöyle askerlerimizi yollayalım hepsini. Tak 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 hepsini gönderdim. Şöyle kral kraliçe koruyucu şampiyon. Şöyle özelliğini bastım kralın. Şöyle yapıştır koruyucunun özelliğini. Şampiyonun özelliğini yapıştıralım şu noktada. Şöyle yıldırımlarımı gönderdim. Şöyle içeri doğru yönelin. Hemen çok güzel belediye binasına doğru yöneldiler.
Çok güzel. Belediye binasını al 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 al. Hadi çok güzel, belediye binasını aldık. Çık. Hiç düşünme. Ve görev tamamlanmış oldu. Ve 4000 puan tamamladım. Hemen bir yan köyüme geçeceğim. Şöyle yan köyüme geçip arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde orayı da tamamlamak istiyorum. Bakalım almasınlar almasınlar almasınlar. 1500 puanı alacağım. Al lan. Al. Çok güzel. Bu ne diyor? Bir klan kalesi yok et. Tamam. Şimdi bu görevleri nasıl tamamlayabilirsiniz biliyor musunuz? Oy hiç ganimetim yokmuş lan. Harbi hiç ganimetim yokmuş. Şöyle toparla. Şöyle orduyu yapıştır. Şimdi klan kalesini alacağım dostlar. Zaten biletim var ya. Bundan yararlanacağım. O yüzden şöyle silemiyor muyum? Neyse orduyu atacağız artık. Yapacak bir şey yok. Bu olayı sevmiyorum dostlar. Mesela klan kalesini silememe durumu var ya. Bunu illa atacaksın. Tamam mı? Çıkacaksın. Ardından tekrar istek buradan mı yapacaktık yoksa bir dakika. <laughs> Galiba buradan yapacaktık. Şöyle süper dedi değil mi? Gönder abicim bir tane. Hemen kendi isteğimizi doldurduk. Hemen eşleşme bul diyeceğim ve ilk çıkan köyleri tamamlayıp oradaki dev sahaya sürüldüğü gibi yıldızımı almışsam mesela bu şekilde gönder abicim. Duvar yakıcıyı yolla. Şöyle gönderdim. Patlama süper. Çok güzel yerde patladı. Şuradan askerleri gönderebilirim. Yetiyi gönder. Ejderleri yolla. Tabii birkaç tane göndersem yeterli olacaktır. Şuradan geriye kalan askerleri gönderirsem tamamdır benim için ya. Çok da bir şeye gerek kalmadı. Koruyucunun özelliği. Yapıştır hepsini. Böyle öfke büyüsünü falan da atmaya hiç gerek yok bence. Tertemiz. Şöyle klan kalesini yıkalım. Şey çıksın. Dev çıksın. Çok güzel. Unutmayalım, o çok önemli. Tamamdır. Bu kadar basit. Şimdi bir görev bitti. Hemen ardından 9 elmas vermek istemiyorum. 3 dakika ama. Abi benim niye baskın madalyalarım yok? Ayıptır sorması. Baskın madalyalarım olsa 5 tane vereceğim ya. Neyse elmas yapıştır gitsin, bir şey olmaz. Yine çok temiz tatlı bir köy var dostlar. Şunu böyle yapalım. Hemen kral kraliçe askerleri gönder. Şöyle yolla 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 yolla. Koruyucunun özelliği. Ve kralın özelliğini patlat. Tamamdır, bir şey kalmadı ya. Belediye binasını aldık mı şöyle çıkartalım devimizi. Çıkışımızı verebiliriz. Tertemiz. Başka 1500'lük görev var mı? Yok ya. Bazen üst üste çıkıyor. Bunu bir tamamlayayım, belki çıkar şansıma. Evet dostlarım, son görevi de bitirdim. Ve 1500 puanımızı almış olamadık. Evet. Ben çok fena gaza geldim. Evet artık görevi hızlı bir şekilde bitirebiliriz dostlar. Şuradaki klan kalesini de yıkalım. Devimiz çıksın. Bu arada biraz ganimet alsak fena olmaz ha. Alayım mı lan? Almayayım, çık çık, önemli değil. Zaten 1 milyon almışım, daha ne alacağım? Ve 1500'lük görev bitti. Normalde bir tane daha vermesi lazım 1500'lük bir görev. Verecek mi? Vermeyecek. Bak şöyle bir şey yapacağım. Zaten eşit değil mi? 2, 4, 6, 2, 4, 5, 2, 4, 4 tane 4'e 6. Bak mesela yan köyden bir görev alayım bak. Yan köyden bir görev aldım. Ana köyden bir görev verecek. Şimdi tekrar bir yan köyden bir görev daha alacağım mesela. Bakalım ne çıkacak. Şöyle tekrar geliyorum buraya. Yan köyden bir görev alayım. Örnek veriyorum. Bu görevi alacağım.
Mesela bir tane daha ana köy görevi vermesi lazım. Şöyle. Hadi abicim. Heh, 450 bak gördün mü? İyi bir görev verdi. Çünkü bu sefer çok iyi, herkes iyi görev olsa bu sefer kötü görevler kalıyor. Mutlaka birisi o kötü görevleri almak zorunda. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.